İngilizce cümle yapısı özne, yüklem, nesne şeklinde yer ve zaman diziliminden oluşmaktadır. İngilizce sınavlarında başarılı olabilmek için akademik çeviri yerine düz okuma mantığı yapılması gereklidir. Çünkü akademik çeviri yapıldığında cümlenin paragraf bütünlüğünü sağlamak vakit almaktadır ve kişi sınav süresini verimli kullanamamaktadır. Bu yüzden bu kitap boyunca özne, yüklem, nesne, yer ve zaman, yani S V O, yer ve zaman dizilimini sürekli kullanacağız. E, S V O'ya gelince S V O özne, subject ifadesinin karşılığı, verb yüklem veya ana fiil, object ise nesne, place yer, genelde preposition edatlar ifadesini kullanacağız. Time ise zaman ifadesi ekleyeceğiz. Yani subject, verb, object şeklinde cümle dizimini kullanacağız. Place yer, time zaman olarak geçiyor. Cümle örneklerini inceleyecek olursak, öğrenciler sırasıyla eklediğimizde ne yaparlar? Learn, öğrenir. Neyi? İngilizceyi. Nerede? Kursta. Ne zaman? Her gün şeklinde ifade ederiz. Özne, yüklem, nesne dizilimini bu şekilde verebilirsiniz. Elinize sözlük alıp istediğiniz cümleyi kullanabilirsiniz. My friends, arkadaşlarım, visited, ziyaret etti, museum, müzeyi, in town, kasabada, dün, yesterday. We, biz, are washing, yıkıyoruz, the car, arabayı, in garden, bahçede, now, şu anda.